Merhabalar. Ee, şimdi bizim burada bir tane Rain Bird e, bahçe sulama sistemimiz var. Bu e, zaman rölesi belirli periyotlarda e, değişik noktalardaki e, istasyonlardaki e, çimleri, bahçeleri sulamaya yarayan bir elektronik bir e, röle. Bu arızalanmış. Biz bunu değiştireceğiz. Şununla değiştireceğiz. Bunun e, Bunun çalışma sistemini biliyorum da bunun ikisini ilk defa e, ben de burada uygulayacağım. Da, e, daha önce bunu e, kullanmadım. E, bu, bunun nasıl kullanıldığını sizlerle paylaşacağım. Sizlerle paylaşacağım. O yüzden şimdi başlıyoruz bunu sökmeye. Şimdi önce şuradan kapağı açıyoruz. Ondan sonra e, şuradan bir telefonunu ver bakayım. Şimdi bu tür durumlarda e, yapılan işi unutmamak için e, şöyle bir fotoğraf çekmekte fayda vardır. Ne olur ne olmaz. O bu tür bağlantılar, bilgiler yanınızda dursun. Şimdi şu siyah kablo bunun artı eksisi beslemesi. Bu yirmi dört voltla çalışıyor. Normalde elektrik çarpmaz fakat e, yanlış bağlantılar, yanlış müdahaleler röleyi yakabilir. Bu da e, pahalı bir sistem olduğu için dikkat etmek lazım. Yani para boşa gitmesin. Şimdi şunları da başlıyoruz sökmeye. Şu şekilde. Kameradan dolayı rahat sökemiyorum. Şöyle. Şu şekilde bağlantıları söküyoruz. İç tarafı da şöyle, merak edenler için.
Şimdi yeni sistemimizi aldık. Yeni sistemimiz şu şekilde asmalı olacak şekilde yapmışlar. Yani şöyle. Biz bu durumda sadece bunu kullanacağız. Şunu şuraya takıyoruz. Şu siyah vida olursa daha iyi olur. Bakalım. Oturdu. Tamam, bu şekilde oturdu. Şimdi bağlantılara geliyoruz. Bunlar bize bir tane ufak klemens tornavidası lazım. Şöyle şu beyaz olanı beyaz olanı ortak uç. Birden altıya kadar da istasyonlar şu şekilde. Birinci istasyon. Ondan sonra biz bizim önceki resimde aynen yine o şekilde istasyon sırasını yine aynı şekilde yapalım. Sarı, mavi ikinci istasyon. Ondan sonra şu şekilde bakıyoruz. Beyaz, kahverengi, yeşil şeklinde devam ediyor. Şöyle bunu da taktık. Ondan sonra kahverengi, Kahverengiyi de taktık. Yeşili de şu köprü, köprülenmiş yerin yanına alıyoruz. Bu şekilde bunu bağladık. Şimdi burada bir tane kırmızımız vardı. O neymiş? Açsana şu telefonu. O kırmızı boştu galiba. Kırmızı boş. Tamam. Şu ikisi boş. Şimdi bu yirmi dört volt A C ile çalışıyor. Yani e, alternatif akım ile çalışıyor. Bunun artı eksisi, o yüzden artı eksisi yok. Şunu bastırıyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Bunu da bastırıyoruz. Şunu da şuraya takıyoruz. Geldi. Bir dakika. Tekrardan merhaba. Ee, biz bunun e, bu cihazın yabancısı olduğumuz için e, biz biraz ara verdik. Biraz üzerinde çalıştık. Sonra tekrar sizlerle beraber olduk. Ee, şimdi ben size bir ön bilgi vereyim. Mesela cihazı tanımak için, mesela cihaz zaten off, burada kapalı konumda. Burada otomatik, burada e, saat ayarı yapılıyor. Burada da tarih ayarı yapılıyor. Buradan birden altıya kadar olan kısım istasyonlar. Burada da sulama kapasitesi. Bu da yağmurlu havalarda buraya getiriliyor. Yani kış mevsiminde buraya getiriliyor. Dolayısıyla yağmur yağdığını e, cihaz anlamış olduğu için sulama yapmıyor. Tekrar buradan kapatıyoruz. Şurada haftanın yedi günü, yani hangi günler çalışsın isteniyorsa, isterse bir gün işaretleyebilir, istiyorsa yedi gün. Haftanın yedi günde işaretlenebilir. Ondan sonra bunlar da e, her bir e, istasyondaki, yani şu istasyonlar dediğimiz şey, mesela birinci istasyona dört farklı zaman e, komutu verilebiliyor. Dört kere sulama yaptırılabiliyor farklı zamanlarda. Bu onu gösteriyor. Bu da e, haftanın e, işte atlamalı e, tek rakamlı günlerde çalışsın, çift rakamlı günlerde çalışsın diye böyle bir e, hazır e, sistem yapmışlar. E, bu da e, şeyleri kapatıyor. E, zonları, yani e, istasyonları kapatıyor. İst, istasyonla zon aynı şey. Şimdi biz Ee, sizlerle e, saat ayarını e, burada birlikte yapacağız. Saat ayarı şimdi biz gündüzde olduğumuz için gündüzde olduğumuz için bunu P M yapmamız lazım. P M gündüz on ikiden gece yirmi üç elli dokuza kadar olan zaman dilimidir. Ee, o yüzden biz bunu şöyle basılı tutacağız. Bu direkt biz direkt P M veya e, A M'ye şey yapamıyoruz, çeviremiyoruz. Sürekli böyle basılı tutuyoruz ta ki kendisi o konuma gelinceye kadar geldi. Şimdi devam ediyoruz. Gündüz vaktine geldik. Şimdi bizim saatimiz kaç? on üç on üç kırk. Fakat biz burada on üçü göremiyoruz. Bu maalesef bunda on üç sistemi yok. Fakat P M gündüz biri kırk demek. Saatimizi ayarladık. Tarihe geçiyoruz. Tarihte e, yine aynı şekilde düğmelerle işte e, yıl, e, ay ve güne geçiş yapamıyoruz. Biz buradan yıl ayarlıyoruz. Fakat e, ay ile günleri basılı tutarak, yani mesela diyelim ki altıncı aya geçeceğiz. Şundan basılı tutuyoruz, altıncı aya geçti. Bundan tekrar basılı tutuyoruz. Tekrar basılı tuttuk. Bu şekilde diğer aya geçti. Yani e, butonlarla, dediğimiz gibi butonlarla günden aya geçiş yapılamıyor. Şimdi biz tarihimizi de ayarladık. Şimdi birinci istasyonu ayarlayacağız mesela. Birinci istasyona geldik. Birinci istasyonda ne diyor? Mesela şuradan kapatılabiliyor. Biz yedi günde sulama yapsın istiyoruz. yedi günde olsun ve bu birinci zaman, birinci vereceğimiz birinci komut şu şekilde. Şimdi bu saati ayarlıyor. Saat on beşer dakika on beşer dakika gidiyor bu şekilde. Ee, biz e, biliyorsunuz gündüz P M'di, gece A M idi. Biz e, geceye ayarladım, ayarlayacağımız için bu A M olacak. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bizim birinci e, birinci istasyonumuz, birinci zonumuz, birinci komutumuz gece birde sulama yapacak. Gece birde sulama yapacak. E, beş dakika. beş dakika sulama yapacak. Şimdi tekrardan ben e, bunu e, söyleyeyim. Bu birinci e, istasyona geldik. Birinci istasyona geldik. Burası start zamanı diyor. Bu tamamen saat. Bu da çalışacak zaman dilimi. Kaç dakika çalışılacaksa bu e, devam ettiğin takdirde iki yüz kırk dakika boyunca üst üste çalışabiliyor. iki yüz kırk dakika boyunca üst üste çalışabiliyor. Fakat Biz bunu birinci istasyonu birde çalıştıracağız. beş dakika çalışsın, sonra dursun diyoruz. Haftanın yedi günü olacak. İkinci istasyona geçtik. Biri otomatik, biri on beş dedi. beş dakika çalışsın. Tamam diyoruz. Üçüncü istasyona geldik. Üçüncü istasyonu da bir buçuk olacak. Onu da bir buçuk yapacağız. Şu şekilde üçüncü istasyon bir buçuk. beş dakika çalışsın. Dördüncü istasyon. Dördüncü istasyon. Bunu da aynı şekilde yapacağız. bir kırk beş. beş dakika. Beşinci istasyon. iki. Bu da ikide çalışacak. Bu da beş dakika çalışacak. Bundan sonra tamam diyoruz. Otomatiğe alıyoruz. Bir de şey vardı. Sulama yüzde yüz yapmıştık. Tamam. Buraya aldık. Sonra bütün zonlar için otomatik yaptık. iki bin yirmi on sekiz beşinci ayın on sekizi P M gündüzdeyiz, bir kırk sekiz geçe sulama yüzde yüz. Bunu bu şekilde gece sulama yapmasını bekliyoruz.
Şimdi diyorum.
Ayın